Değerli izleyenler, aldık mı notlarımızı? Şöyle bir gidişata bakacağız artık birlikte sizlerle. Şimdi şöyle bir devam edeceğiz. Son dakikayı da ekranlarınızda zaten şu anda görmektesiniz. Bahçeli'den bir SDG açıklaması var. Detayları Serkan Alan'dan alacağız. Sevgili ekip, dönelim mi Serkan Alan'a, ne dersiniz? Daha sonrasında mı devam edelim? Şimdi birazdan devam ederiz Serkan Alan'dan. Çünkü hatırlayacaksınız, Bahçeli en son grup toplantısında geçtiğimiz hafta bazı açıklamalarda bulunmuştu SDG ile ilgili. Daha sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da bazı açıklamalar duymuştuk. Şimdi yeni bir açıklama var. SDG Suriye'de engel haline geldi açıklaması. Detaylarını Ankara'ya dönüp hemen Sözcü Televizyon Haber Editörü Serkan Alan'dan alıyor olacağız. Şimdi ise son durumu hemen sizlerle bir paylaşalım. Suriye ordusunun Fırat Nehri'nin batısına başlattığı bu askeri operasyonu genişletmiş durumda. Peki son bilgiler ne? Suriye Resmi Haber Ajansı SANA'nın haberine göre Şam'a bağlı güçler Rakka'nın yine stratejik önleme sahip Tabka ilçesinin kontrolünü tamamen sağladığı ve kent merkezinin 5 kilometre kadar yakınına da ulaşmış durumda. İlçede bulunan yine SDG üyeleri ise bölgeden çıkarıldı. Suriye Savunma Bakanlığı Medya ve İletişim Dairesi de SDG'nin 483 üyesinin örgütten yine ayrılmak için yetkililerle iletişime geçtiğini açıklamış durumda. Yine 181 kişinin de teslim olduğunu duyurdu. SDG'den temizlenen bölgelerdeki Tabka ve Fırat Barajı'nın kontrolünü de Suriye ordusu ele geçirmiş durumda. Sürekli diyoruz ya, harita güncelleniyor ve öte yandan da yine Suriye Petrol Şirketi Deir Hafir'de ve Meskene bölgelerinde bulunan Safyan ve Al Rasafa petrol sahalarının kontrolünü güvenlik güçlerinden devraldığını da açıkladı. Suriye ordusu birlikleri yine ülkenin en büyük petrol sahası olan Ömer petrol sahasını da, ülkenin doğusundaki Konoko gaz sahasını da ele geçirmiş durumda. SDG ise yine Fırat Nehri'nin batısındaki bölgelerden çekilerek nehrin doğusuna geçtiğini de iddia etti. Çekilmeler devam etse de bazı bölgelerde tabii Suriye güçleriyle SDG arasında çatışmalar yaşanıyor. Bugün bizim beklediğimiz de saat 17'deki görüşme, bu çatışmaların gölgesinde gerçekleşecek olan şudur ki o görüşmede Suriye Geçiş Hükümeti Cumhurbaşkanı Ahmet Şara, ABD'nin yine Suriye özel temsilcisi Tom Barak'la yapacağı görüşmeye SDG'li Mazlum Abdi'yi de davet etti. Bunun da detaylarını ilerleyen saatlerde hep birlikte görüyor olacağız sizlerle birlikte. Şimdi ise son dakikanın detaylarını Serkan Alan'dan alacağız. Ankara'ya selamlar, sevgiler Serkan. Söz sende. Bahçeli'den bir SDG açıklaması daha geldi. Detaylarını senden alacağız.
Dilan, iyi yayınlar. Devlet Bahçeli'nin, MHP liderinin bu zamana dek yaptığı en kapsamlı yazılı açıklamayla karşı karşıyayız. 10 sayfayı bulan bu yazılı açıklamada çeşitli mesajlar var. Aynı zamanda da bir yol haritasına dair de önerileri sıralıyor MHP lideri. Fakat şunu ifade edeyim. Hem Abdi ile, Mazlum Abdi ile Şara'nın görüşmesinden önce bu yazılı açıklamanın gelmesi kritik. Hem de sürecin taraflarından DEM Parti'nin İmralı heyetinin dün İmralı'da Öcalan'la yaptığı görüşmeden buna dair yazılı metinden dakikalar sonra MHP liderinin bu yazılı açıklamayı yapması kritik. Çünkü İmralı heyeti adaya dün gittiler, geldiler. Özellikle Suriye'nin kuzeyine dair, terör örgütü SDG'ye dair Öcalan bir mesaj verecek mi? O soru merak edilirken böyle bir çağrı yer almadı fakat üzerine düşecek sorumluluğu yerine getirmeye dair cümleleri vurgulamıştı. Peki MHP lideri Devlet Bahçeli ne diyor? Özellikle SDG'nin başka, Kürtlerin başka olduğunu ifade ediyor. Böyle bir ayrımla yaptığı açıklamada böyle bir ayrımı işaret ediyor. Aynı zamanda SDG'nin Suriye'de engel haline geldiğine dair de bir tespiti var. Özellikle atılan adımlara dair geniş geniş değerlendirmelerini sıralıyor MHP lideri. En kritik konunun Suriye'de yeni bir anayasa yapım süreci olduğuna işaret ediyor. Devamında Suriye'nin ülkesi ve milliyetiyle bölünmez bir üniter yapısının korunması gerektiğini de işaret ediyor ki biz Cumhur İttifakı kanadının süreç düğümlendi mi, çözüm sürecinde ilerleme sağlanacak mı, Suriye'deki bu düğüm nasıl aşılacak gibi soruları yöneltirken yaptıkları arka arkaya tüm açıklamalarda Suriye'nin üniter yapısının korunması, tek bir Suriye sınırlarıyla etnik yapısı anlamında Suriye'nin o bütünlüğüne dair vurguları ifade etmiştik ki MHP lideri Devlet Bahçeli de bunun altını kalın şekilde çiziyor. Aynı zamanda Şara, Suriye yönetiminin attığı vatandaşlık adımlarına dair, özgürlüklere ve yükümlülüklere dair olumlu cümleleri de kayda geçiyor MHP lideri Devlet Bahçeli ve madde sayısına bakıyorum. 8 maddede bundan sonraki yol haritasına dair de bir vurgu söz konusu. Bunları da özetlemeye çalışayım. Örneğin 10 Mart 2025 mutabakatının tüm maddeleriyle hayata geçirilmesi, SDG ve türev yapılarının tamamen feshedilerek Suriye devlet kurumlarına eksiksiz ve geri dönüşü olmayacak biçimde entegre edilmesinin olmazsa olmaz olduğunu söylüyor. Yol haritasındaki ilk madde bu. Devamında federasyon, özerklik ve bölünme tartışmalarının gündemden tamamen çıkarılmasını öneriyor MHP lideri Devlet Bahçeli. Bu sayede de Suriye'nin toprak bütünlüğünün kalıcı olarak korunmasına dair bir vurgu söz konusu. Özellikle terör örgütü olarak Türkiye'nin kabul ettiği SDG'nin Suriye'nin kuzeyinde, Türkiye'nin hemen sınırında bir federasyon, federatif bir yapı içerisinde olmamasına dair biz o açıklamaları vurguluyorduk. Bundan sonraki yol haritasında Cumhur İttifakı açısından, MHP lideri Devlet Bahçeli açısından da olmazsa olmaz olarak karşımızda olduğunu görüyoruz. Yeni ve kapsayıcı bir Suriye Anayasasının yapılmasını da vurguluyor yine yol haritası anlamında. Eşitlikçi olmasını, kucaklayıcı ve kapsayıcı bir şekilde yeni anayasanın da inşa edilmesi ve yapılması gerektiğini söylüyor. Devamında bir diğer önerisi Kürtlerde SDG'nin net biçimde ayrıştırılması, SDG'nin Kürtlerin temsilcisi olduğu iddiasının geçersiz kılınması ve bu algının toplumsal düzeyde kalmasına dönük de adımların atılması gerektiğini ifade ediyor. Bazı vurguları var. Özellikle ekonomik anlamda ekonomik ve siyasi olarak güçlü, bütünleşmiş Suriye'nin bölgesel istikrarın temel aktörlerden birinin haline geleceğini vurguluyor. Yine biz şunu ifade etmiştik, aktarmıştık. Şara yönetiminin yayınladığı kararnamede Kürtçe'ye dair de Suriye'de bir vurgu vardı. Ana dile dair de bir hak kazanımı anlamında bir kararname imzalanmıştı. MHP lideri Devlet Bahçeli de buna parantez açıyor ve diyor Kürtçenin seçmeli ders olarak eğitim sistemine dahil edilmesi gibi Türkmenler başta olmak üzere tüm asli unsurların kültürel haklarının dikkate ve gündeme alınması gerekliliğine de vurgu yapıyor. Suriye vatandaşlığı kavramının güçlendirilmesi gerektiğine, etnik ve dini aidiyetler anlamında da bu vatandaşlık bağının sağlanması gerektiğine dair bir vurgusu söz konusu. Dilan 8 maddede özetliyor MHP lideri Devlet Bahçeli. Aslında bu 8 maddede bize neyi anlatıyor? Cumhur İttifakı'nın ilerleyen günlerde Suriye'ye, özellikle Suriye'nin kuzeyindeki meselelere bakış açısında özetler nitelikte. Çünkü Suriye'nin bütünlüklü yapısının korunduğu, vatandaşların da haklarının tesis edildiği anayasa gibi bir vurguyla yapıldığı, bu yapılırken de sadece Kürtler özelinde değil, diğer etnik gruplara da çeşitli hakların sağlanmasına dair o dili yaratacaklarını görüyoruz. Aynı zamanda şimdi gözler Cumhur İttifakı'nın büyük ortağında da olacak. Özellikle son gelişmelere dair Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hangi mesajları vereceği kritik. Bir bakıma da İmralı heyetinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşeceği tarihe de gözler çevrilmiş durumda.
Serkan Alan, çok teşekkür ediyorum. Aktardığım bilgiler için çok sağ ol. Kolaylıklar dilerim.